İyi misiniz? Bugün sizinle biz bağban oyunu oynayacağız. Şimdi buradan pul alıyoruz. iki yüz yirmi yirmi oldu. Şimdi buradakini açacağım arkadaşlar. Mən maşın verəcəklər burada. Baxın, gör nə gözəl, nə qəşəng maşın verdilər mənə. Evet, şimdi görək nə açmalıyıq pul alıb. Evet. Yani oradaki güneşti. Arkadaşlar, ben sana gösterdiğim güneş T V oyundadır. Benim oyunuma girip. Şimdi gidiyoruz oraya. Minip. Min. Arkadaşlar. Bala vereyim. Düştük. Evet arkadaşlar, maşının sesini eləyə bilmədim. Maşının qapısını örtdüm. Evet, buradan pul alırıq. Şimdi. Aa, evet arkadaşlar. Siz de oyunu oynamaq üçün mən çıxanda bu oyunun adını yazacağım yorumlarda. Yazarsınız. Bu mənim toyuğumdur. Toyuğum. İlk toyuğumdur. <laughs> Olsun, qapı örtmüşəm ki, çıxmasın. Ay, saçına girdi. Ee, şimdi arkadaşlar, burada görək nə etməliyik. Burada əslində çeşmədən su götürməliyik. Evet. Evet, aldım bunu. Nereye dökmeliyim? Bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, töktüm de bir yere. Evet, şimdi. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Burada sandığı açırıq. Açık. Ne var bunun içinde? Aa arkadaşlar. Bilmiyorum ne var içinde. Neyse, sandığımı örtüm. Şimdi değil. Bilmiyorum da arkadaşlar, sandığımı örtemedim. Evet, şimdi eve çekip damızı çay içirik. Ay arkadaşlar, oturmaq da olmur.
Evet arkadaşlar. Şimdi Şimdi biz gidiyoruz oraya. Evet. Ben kapının ağzına bir kişi eləməliyəm arkadaşlar. Bir yerden deyirəm nə varım, nə varım. Yol, yolu genişləndirdim. Burada nəsə bir bağlı yeri açdım. Kim istəsə kartof soğan. Evet. Şimdi evet. Burada da yer aç, yer açtım arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bunlar nedir? Yorumlarda yazarsınız. Evet. Evet arkadaşlar, bunu da açıyoruz. Şimdi evet. Bunlar nedir arkadaşlar? Bilmiyorum. Yorumlarda zahmet olmasa yazın. Şimdi pul götürün bura. Burada altı. Burada gördüğünüz kimi pulum yeterli değil. Evet. Buradan bir damcı da para götürüyoruz. Bura kapısını bağlatdırırıq. Evet. Səsdən arkadaşlar beynim getdi. Evet. Çox qəşəng, maraqlı bir oyundur. Mən çox bəyəndim. Çox, çox. Yəni. Evet. altı yüz pulum oldu arkadaşlar. beş yüzün bura veririm. yüz doksan kaldı arkadaşlar. Şimdi ben buradan uzaklaşıyorum. Evet. altı yüz altı pulum kaldı. sekiz. Evet arkadaşlar. Buranın da kapısını e, şeyi düzeltirik ve gidiyoruz. Evet. Evet, pulum gel. Pulum çatmadı arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar, mən ən YouTube'da baxdığım Ofelia Aliyevadır. Çox maraqlı videolar çəkirlər. Mən də şimdi görüm. Evet, şimdi. Evet, şimdi buranı. Ay arkadaşlar, pişim Allah. Min manat pulum olmalıdır arkadaşlar. Bura nədir arkadaşlar görəsən? Çox maraqlı gəlir bana. Şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi gidiyoruz oraya. Pul alıyoruz. Burada nerede pul var? sekiz. Orada da heç olmazsa bir tane de sokarsın arkadaşlar. Hmm, artık pulum oldu. Evet. Gidiyoruz oraya. Evet. Şimdi oraya gidiyoruz. Ee, evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar sağ olun, salamat kalın. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Maçi Gucci.